Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Android kullanıcıları için indirme linkini açıklamalara koyacağım. İki tane G T A oyunu, fan yapımı G T A oyunu var arkadaşlar. Bunun ikisini de sizlere tanıtacağım. Birisi G T A beşe benzer, birisi de G T A Online denmiş ama muhtemelen bunlar yapım aşamasında, çalışma aşamasında olduğu için tabii ki arkadaşlar daha da geliştirilecektir. Öncelikle G T A Online'ı açıyorum. Bu arada bu oyunlar oynarken internetinizi kapatın arkadaşlar. Neden internetinizi kapatın diyorum? Çünkü zırt pırt reklam çıkıyor. Tabii ki devam et diyelim. Böyle bir ekran geldi. Play Online diyorum. E, Ready to Play it Online seçeneğine bastım. Tabii ki bu şu anda online deniyor ama online değil arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Böyle bir garajımız var. Görmüş olduğunuz gibi garajımız da çok güzel, enteresan bir garajımız var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani yani bu şu anda geliştirilme aşamasında olduğu için arkadaşlar zaten sol üst, üst köşede göreceksiniz. Yani G T A Online sıfır nokta bir şu anda, şu anda beta tester diyor ve arkadaşlar yani geliştirilme aşamasında olduğu için tabii ki şu anda sadece garaj görüyoruz ama karakter tasarımı, ondan sonra işte ara araç tasarımı, yansıma detayları falan gayet güzel görünüyor. Bir de şurada silahlarımız var. Bunlardan tabii ki şimdilik denemek için arkadaşlar birkaç silah koymuşlar böyle. Şöyle yaptığımızda ateş ediyoruz. Çok gayet keyifli arkadaşlar. Gerçekten gayet keyif alıyorum işin açıkçası. Hani en azından böyle bir çalışma var diyelim sizlere arkadaşlar. Tamam, beğenirsiniz beğenmezsiniz ama adamlar en azından bir şeyler yapmaya uğraşıyorlar. Baktılar e, Rockstar'ın kendilerinin oyunu getireceği yok. Böyle bir el atmışlar. Şimdi burada arkadaşlar deneyeceğimiz silahlar falan var. Mesela roket atarı arabaya denesek mesela patlatabilir miyiz? Bakalım. <laughs> Bu nedir oğlum? <laughs> Dur mermiyi yenileyelim. Heh. Tamam, bir daha sıkalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle. Ee, onun dışında silahlarda burada sniper var. Sniper e, dürbünü yok. Aslında burada dürbünlük görünüyor ama silahın üstünde yok. Mesela ateş edelim. Evet, böyle ateş ediyor. <laughs> Diğer silahlara bakalım. A K kırk yediyi gösterdik mi? Gösterdik herhalde A K kırk yediyi. Şurada e, S M G var. Güzel. Ee, onun dışında arkadaşlar tabancamız var. Böyle. Ee, onun dışında pompalı varmış.
Pompalı animasyonlar falan güzel yapmışlar bunu da. Şimdi burada bir de beyzbol topu var. Bunun ne işe yaradığını çözemedim arkadaşlar. Atamıyorsunuz. Bir de telefonunuz var. Böyle telefonu açıyorsunuz. Yani telefonunuzu çıkarıyorsunuz falan. Ee, onun dışında buradan rehberiniz var. Basıyorsunuz, ara diyorsunuz. Aramıyor falan. Bunlar geliştirilir. Eklenir bir şeyler. Mail kısmı var. İnternet kısmı var. Browser, ayarlar kısmı falan fistan böyle şeyler var ama bilmiyorum. Yani load game, save game. E, oyunu kaydet dedik. E, onun dışında ne var bilmiyorum. Yani böyle kurcalarsınız. İndirme linkini zaten size vereceğim. Haritası var. Settings kısmı var. Burada tabii ki settings kısmında sadece kontrol sensitivity ayarı var. Onun dışında bir ayar yok. Ses seçenekleri yok. Görüntü seçenekleri yok. Grafik seçenekleri yok. Bunlar muhtemelen zamanla eklenir. Bir de online diye bir kısım var. Yani belli ki bu oyunu online yapacaklar ama online kısmını da daha sonra ekleyecekler. Böyle bir şey arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi böyle bir denemek için indirirsiniz, bakarsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, o size kalmış. Diyelim diğer oyuna geçelim arkadaşlar. Diğer G T A beşi açalım. Bunda da internetinizi kapatabilirsiniz. Yani internetinizi kapatmazsanız eğer arkadaşlar muhtemelen reklamlar izlemek zorunda kalabilirsiniz. Start diyelim. Bir oyunumuzu başlatalım. Bir bakalım bu nasılmış. Bunu da merak ediyorum işin açıkçası. İndirme linkleri açıklamalarda olacak. Bunlar fan yapımı arkadaşlar. Hani bir G T A beşin aynısını beklemeniz zaten mümkün değil. Olmaz yani. İşte burada G T A beşteki o deli karakterimizi de görüyorsunuz. <laughs> Bu ne oğlum? Sen nesin lan böyle? Adamın tipe bak. <laughs> Deli manyak. Tamam, bu böyle. Bunda da telefonunuzu böyle çıkarıyorsunuz. Birkaç bir şey var böyle. E, Davaya bak lan, Recep Tayyip Erdoğan'a benziyor Dave. <laughs> Tuş takımı. Böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Numaranızı arıyorsunuz. Kimi arıyor? Kimi arıyorsun oğlum? Deli manyak. Tamam, bırak oğlum bunu. Telefonu elinden bırak. Silah seçemiyoruz herhalde. Helikoptere basıyorum, bir şey olmuyor. Ateş etme, yakınlaştırma, koşma. Yani bilmiyorum, benim tablette mi sorun var ama şu anda arkadaşlar ben hareket ettirirken bile zorlanıyorum niyeyse. Adamın götü başı ayrı oynuyor lan. Süpermarkete girdik. Vay be, süpermarket. Kasiyer var mı? Kasiyer de yok. Oğlum bari birilerini koysaydınız şuraya. Acaba silahı bir yerden alacağız da öyle mi kullanacağız? Şu anda kullanamıyoruz herhalde. Yani kasayı da boşaltamıyoruz. Bir şey de yapamıyoruz. Marketi de soyamıyoruz. Ama en azından girilebilir alanlar var. Güzel. Koşmak istediğimde koşamıyorum. Çok enteresan. Berbere bir girelim bakalım. Barbers. Berbere girebiliyor muyuz? Sanmıyorum ama neyse. Gidelim şöyle gidelim. Araç maraç yok mu ya etrafta böyle arabaları görüp binip keşfedebileceğim bir yer yok mu oğlum? Yürüsene lan, bir sorun var bunda. Belki de benim tabletimden dolayıdır. Bilmiyorum. Siz telefonda daha rahat oynarsınız diye düşünüyorum ama Şu anda bende bazı sıkıntılar oluyor. Giderken falan zorlanıyorum işin açıkçası. Mesela şuraya doğru gidelim. Baksana giderken zorlanıyorum. Bir şeyler oluyor. Anlamadım. Çok da bir şey yokmuş bunda. Hani bu da e, geliştirilme aşamasındadır. Yavaş yavaş bir şeyler ekleyeceklerdir. Bunlar zaten hani ilk etapta böyle görün, test edin, bakın, animasyonlara bakın diye yapıyorlardır büyük ölçüde. Ama ileride bunları geliştirirler mi? İşin açıkçası ben de bilmiyorum arkadaşlar. Geliştirirlerse güzel olur. Burada tren var. Oğlum boşluktan uçabilir miyim lan acaba? Bir bakayım mı? Boşluktan, aa düştüm. <laughs> Adam düştü. Gidiyor lan. Herif sigaradan gitti kardeş. Oğlum adam gitti lan. Telefonumuzu açalım bari. Birini arayalım. Recep Tayyip Erdoğan'ı arayalım. <laughs> Yardım etsin. Evet, arayalım. Oğlum adam nereye gitti lan? Evet, burada demek ki bun, bunun yani bundan sonrasını çözemedim. Çıkamıyoruz. Yani geri tuşu var mı? Bir bakayım geri tuşu. Aha ne oldu lan, bir şey oldu. Allah, oyun kapandı. Geri tuşu yokmuş oğlum. <laughs> Oğlum ne işlere kaldık. Geri tuşu yokmuş ki oyunda. Yani oyunda geri tuşuna basın dedim, bir anda kapattı. Ee, settings var mı? Ayarları yok. Quit var. Quit desek direkt çıkıyor mu? Are you sure you want to quit the game diyor. Ee, yes desek çıkar herhalde buradan değil mi arkadaş? Aa, çıkıyormuş lan. Helal olsun. Allah en azından quit yani geriye çıkma seçeneğini koymuşlar abi. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, yani ne düşünüyorsunuz? Bunları indirme linkini açıklamalara koyacağım. Hani indirip indirmemek size kalmış diyelim. Videomuzu da burada sonlandıralım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.